Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü menümüzde menemen var. Menemen için malzemelerimizi sayıyoruz hemen. Domates yıkadık, biberlerimiz, sarımsağımız, yumurtamız, pul biber ve tuz. Şimdi bunları doğrayacağız, hazırlayacağız. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, domatesleri doğradık. Biberler hazır. Sarımsağımız soyuldu. Şimdi bunları doğrayacağız. Evet arkadaşlar, sarımsağımız tamam. Biberimiz tamam. Domateslerimiz de tamam. Yumurtamız da tamam. Şimdiki sıradaki aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, yağımızı bıraktık, ısınıyor. Tabii ki olmazlardan olmazımız çayımız da hazır. Bu arada demini alıyor. Bakalım şöyle. Güzel. Devam ediyoruz. Evet. Sırada biber ve sarımsak. Yağımızı atıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu hazır. Şimdi domatesimizi alıyoruz. Muhteşem bir buluşma yaşıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi domates ölmeye başladı. Devam edeceğiz. Sonrasında yumurtayı bırakacağız. Finişi de göstereceğim. Evet. Şimdi son buluşmayı yapıyoruz. Evet. Menemenimiz hazır olmak üzere. Ve bitti. Menemenimiz hazır. Afiyet olsun bizlere.